Rockefeller ailesi on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren petrol endüstrisi sayesinde büyüyüp sanayi, politika ve bankacılık alanlarında da etkin rol oynayarak Birleşik Devletler tarihinin en güçlü ailelerinden biri haline gelmiştir. Ancak bu büyük aile Kasım bin dokuz yüz altmış birde trajik bir olayla sarsıldı. Başkan yardımcısı Nelson Rockefeller'in oğlu, ailenin dördüncü kuşak üyesi Michael Rockefeller, Yeni Gine'deki Asmat bölgesine gitti ve bir daha geri dönemedi. Michael'ın bu esrarengiz kayboluşu dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. En güçlü ailelerden biri bile oğullarını Yeni Gine'den kurtaracak kadar güçlü değildi. Michael Rockefeller iyi bir eğitim almıştı. Harvard'da tarih ve ekonomi okumuş, dünyanın en zengin insanlarından biri olan John Rockefeller'in torunu olarak büyümüştü. Babası Nelson, onun da aile servetini yönetmesini istiyordu. Ancak Michael, gençliğini yaşamak ve keşif gezilerine çıkmak istiyordu. Bu tutku Kasım bin dokuz yüz altmış birde ona pahalıya mal oldu. Michael, ilkel sanat eserlerine ilgi duyan bir sanat koleksiyoncusuydu. Çocukken babasının müzesindeki eserler onu büyülemişti. bin dokuz yüz altmışta Harvard'dan mezun olduktan sonra kendi sanat eserlerini aramaya karar verdi. Amacı, herkesi büyüleyen eşsiz bir koleksiyon oluşturmaktı. Bu arayış, onu Asmat halkının yaşadığı Yeni Gine'ye götürdü. Asmat, dış dünyayı bilmeyen, ilkel köylere ev sahipliği yapan bir bölgeydi. Michael ve ekibi burada belgesel çekmek ve sanat eserlerini incelemek üzere yola çıktı. Ancak yerli halk, dini ayinler ve ritüeller için kullanılan ahşap sütunları almalarına izin vermedi. Michael, bu insanlara karşı büyük bir sempati besliyordu ve onları daha yakından tanımak istiyordu. Asmat bölgesinde köyler arasındaki savaşlar ve yamyamlık gibi gelenekler biliniyordu. Michael, bu bölgeye olan ilgisini günlüğüne, "Burası şu ana kadar gördüğüm en uzak ve en vahşi ülke" diyerek dile getirmişti. on dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış birde antropolog Rene Wassing ile birlikte Otsjanep kıyılarına yaklaşırken tekne alabora oldu. Michael, kıyıya ulaşmak için suya atladı ve bir daha hiç görülmedi. Michael'ın kayboluşu, dönemin en büyük arama kurtarma operasyonlarından birini başlattı. Gemiler, uçaklar ve helikopterler bölgeyi taradı ancak hiçbir iz bulunamadı. Baba Nelson ve eşi oğullarını aramak için Yeni Gine'ye uçtu. Ama tüm çabalara rağmen Michael bulunamadı.
Dokuz gün sonra Hollanda İçişleri Bakanı, Michael'ı canlı bulma şansının olmadığını açıkladı. Michael'ın kayboluşuyla ilgili birçok söylenti ve komplo teorisi ortaya atıldı. Bazıları onun köpek balıklarına yem olduğunu, bazıları ise servetten kurtulmak için ailesini terk ettiğini düşündü. iki bin on dörtte Nat Geo muhabiri Carl Hoffman, Michael'ın Asmat halkı tarafından öldürüldüğünü iddia eden bir kitap yazdı. Hollandalılar bu sonucu elde etmiş ancak halka açıklamamıştı. Misyonerler ve yerli halk Michael'ın öldüğünü doğrulamıştı. Gerçek, Hollanda'nın şiddet uyguladığı bu bölgede Michael'ın yanlışlıkla bir misilleme kurbanı olmuş olabileceğiydi. Asmat halkı, Hollandalılara olan öfkesini Michael'a yöneltmişti. Michael'ın cesedi bulunamadı ve kayıtlara boğulma olarak geçti. Ancak olayın üzerinden geçen yıllara rağmen Michael'ın kayboluşu hala bir sır olarak kaldı. Michael farklı bir hayatı tercih etmişti ve onu tanıyanlar onun iyi bir insan olduğunu söylüyordu. Eğer gerçekten Asmat halkı tarafından yamyamlıkla cezalandırıldıysa, bu gerçeğin bilinmemesi belki de Asmat halkı için daha iyi olmuştur. Bu trajik olay, dünyanın en güçlü ailelerinden birinin bile her şeyin üstesinden gelemeyeceğini gösterdi.